Sözcü gazetesi bugün hayırlı cumalar ne oldu bizim villalar başlığıyla bir yolsuzluk iddiasını gündeme taşıdı. İnternette de yaygın biçimde paylaşılan o iddialara göre Başbakan Urla'da bir arazide villa yaptırıyor ancak başkası yaptırmasın diye önlem alıyor.
Başbakan Erdoğan'ın altı dinleme kaydı internete sızdı. Kayıtlar Erdoğan'ın İzmir'de iki villa aldığı iddiasıyla ilgili. Erdoğan ve ailesinin Urla'da iki villa aldığı, o villaların imarı için de üniversiteden rüşvetle rapor alındığı ileri sürüldü. İddialara göre birinci görüşmede Erdoğan'ı arayıp abi diyen iş adamı, İzmir Urla'nın Hacılar Koyu'nda yaptırdığı sekiz villa için imar durumunun birinci derece sitten üçüncü dereceye indirilmesini istiyor. İkinci görüşmede Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan, amca dediği aynı iş adamına telefonda iki villayı beğendiklerini ve annesiyle birlikte plan değişikliği yapmak istediklerini söylediği iddia ediliyor. Üçüncü görüşmede Erdoğan ve kızının görüştüğü iş adamının koruma kurulu bürokratını aradığı öne sürülüyor. İddiaya göre iş adamı kayıtta villalar için çıkarılacak yapılaşma izninden başkalarının yararlanmamasını talep ediyor. Bürokrat ve iş adamı imar için kaymakamın önerdiği üniversiteden rapor alınması çözümü üzerinde mutabık kalıyor. Dördüncü görüşmenin başbakanla aynı iş adamı arasında Ramazan Bayramı tatili sırasında gerçekleştiği öne sürülüyor. O iş adamı Urla yerine Bodrum'a giden Erdoğan'a sitem ediyor. Erdoğan, burası orası gibi, arkadaş burayı bizim hanım ne dediyse ona göre yapmış diyor. İddiaya göre beşinci görüşmede aynı iş adamı cumanız mübarek olsun diyerek arıyor. İş adamı kaymakamın imar için devreye girdiğini söylüyor. Altıncı görüşmede bürokrat iş adamını arayıp imar izni raporunu aldığını söylüyor. Bunun için altı öğretim üyesine yüz otuz bin lira rüşvet vereceğini belirtiyor. İş adamı tamam diyor.